Evet arkadaşlar, bugün P K X D videosu çekiyorum. Bir dakika. Havadan bir şey mi düşüyor? Ha, gerçekten havadan bir şey düşüyor. Allah, e bu toprak değil mi? Toprak, senin burada ne işin var? Aa, şurada Ayaz. Arkadaşlar en son ekiple video çekmiştik. Şimdi de üç kişi, Toprak, ben ve Ayaz olarak video çekeceğiz. Bugün sizlerle biraz da pet takası yapacağız. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Yeni mi başlattı?
Toprak duyuyor musun Toprak? Hayır, ben
Evet arkadaşlar, şimdi az önce bir sıkıntı oldu. Yani orayı hiç duymadınız, orayı duymadınız. Şimdi, şimdi ortaya gelsin herkes.
Nereye gidiyorsun?
Herkes ortaya. İlk başta pet savaşı yapacağız. Sonra pet takası. Kazanan o peti alır.
Toprak dur.
Herkes ortaya gelsin. Arkadaşlar en güçlü petimizi çıkarmalıyız.
Tamam, sen neredesin?
Kaybedem. En orta.
Ne?
En orta. Herkes en güçlü petlerini çıkarsın.
Tamam, geliyorum.
İlk başta Toprak'la yapıyorum.
Geldim.
Toprak, pet savaşı.
Bir dakika, bir dakika.
Herkes şimdi güçlü petler çıkaracak arkadaşlar. Şimdi bu bölümün sonunda...
Ben aldım.
Aa, o bende var. Tamam. Bence Toprak atamıyorum. Heh, attım. Kabul et. Arkadaşlar sence kim kazanacak? Yorumlarda kim kazandıysa aslında onu yazın. Yani belki de orayı kesmiş olabiliriz. Belki de söyleyeceğiz. Arkadaşlar bak, Toprak çok
Ya nasıl söyleyeceksin? Nasıl göremiyorsun ki sen?
görebiliyorum. Ah, çok yedim, çok yedim, çok yedim. Evet, Toprak da bayağı hasar aldı. Arkadaşlar bu maçı Toprak kazanacak. Toprak benim bu koca kötü kurtumu almamalı.
Ama almak üzereyim.
Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar eğer siz de böyle pet savaşına ve pet takasına katılmak istiyorsanız yorumlara şeyinizi yazın. Aa, çok yedim, çok yedim.
Toprak, az önce senin peşine götürüp Üçüsü attım. Petimin gitmesini istemiyor musun ama?
Çok hızlı olmalıyız arkadaşlar. Toprak hiç yemiyor. Ve toprağın peti neden çok büyük? Arkadaşlar toprak hasar yemedi. Gördünüz. beş yüz yedik, beş yüz yedik.
Ben yakın oldu. Yoksa asla kazanamazsın.
Allah kaybediyoruz.
Allah! Arkadaşlar biz kaybediyoruz, biz kaybediyoruz. Her an kırmızıya geçebiliriz. Kazanan Ayaz'la oynar.
Niye?
Ayaz'ın peti bizden güçlü.
O çırpıyı, çırpıyı vermem.
Arkadaşlar ben maçtan ayrılıyorum. <laughs>
Ya Turan, niye yenilsekti?
Pes etmeyeceğim.
Turan, Turan bir beni dinle.
Çırpıyı vermem söyleyeyim.
Ayaz bir sen konuşma, Turan bir beni dinle.
Dinliyorum.
Turan doğruyu söylesem, sen o şarkıya basmasaydın normalde ben de basacaktım.
Doğru. Dur yeniden yapalım, yeniden yapalım. Bu daha iyidir.
Hayır ya ben yaptım.
Toprak hile yok bu sefer. Gerçekten yok.
Toprak ben sana attım.
Toprak gel yapalım, yapalım.
Gel bakalım yeni
Arkadaşlar şimdi dinozor çağından şeyler savaşacak. Evet bayağı vuruyoruz.
Evet. Evet abi istemem.
Aslında pek vurmuyoruz. Bir de kaybedersem bu petim elimden giderse var ya arkadaşlar. YouTube'u da P K X D'yi de bırakıyorum.
Turan, bu maçı ka- kazanmazsam benim adım da Toprak değil.
Evet senin adın Toprak. Arkadaşlar bayağı yedik, bayağı yedik, bayağı hasar yedik.
Ben Turan'ı, ben şu anda kazanıyorum Turan bak. Turan bak seni.
Kaybediyorsun kanka.
Sen kaybediyorsun.
Çünkü ben de çok değerli petlerini çıkarma.
Aslında doğru ya. Ben niye bunu çıkardım ki? Gidecek bu pet yakında.
Ama bak Turan, senin petin, petine elveda de.
Niyeymiş o? Ben hiçbir petime elveda demem. Zaten pet
Vermek zorundasın.
değilim. Bana ne, bana ne, bana ne? Üç maç yapacağız.
Hadi o zaman ben bırakıyorum.
Toprak sen
Turan seni yeniyorum.
var.
Turan sen ayvayı yedin.
Ama ya arkadaşlar isterseniz yorumlara yazın.
Senin
Yorumlara yazın. Benim süperlerim çalışmıyor. Benim süperler çalışmıyor. Benim süperler çalışmıyor. Toprak benim süperler çalışmıyor. Korumalar da yanlış ayarlıyor.
Maçınız bitti mi?
Bitmedi.
Bir dakika daha bitmedi.
Oyun hile yapıyor bu arada. Bende ultiler bir işe yaramıyor.
Yardım, yardım Turan ver, ver petini.
Hayır. Vermeyeceğim.
Ya Turan.
<laughs>
Dur bir planım var lütfen.
Hayır Ayaz geri vermez. Belki hatta direkt satar. Arkadaşlar siz böyle işlere güçlü petlerinizle kalkışmayın.
Ee, sevgili Tuğrul'un tartışmanızı tavsiye etmeyiz.
Turan. Bak Turan herkes gördü. Kim daha iyi pet savaşı yapıyormuş Turan.
Dur. Dinozor karşılığını.
Turan kim daha iyi pet savaşı?
Tanıtım savaşları.
Ayaz dur sen bir konuşma.
Bak.
Turan. Turan bir beni dinle.
Tamam Ayaz. Onu videolarda Toprak, onu videolarda öğreneceğiz.
Tamam.
Arkadaşlar bakın, eğer tutuyu diyorsanız yüz elli yazın. Ayaz diyorsanız iki yüz elli yazın. Toprak diyorsanız kırk dört yazın. Bence ben kazanacağım.
Ya bana da üç yüz elli yazsınlar. Ama bakın ben Turan'ı ışıksa yendim.
Arkadaşlar videoda izleyin. Toprak sen de videoda izle. Benim süperler bir işe yaramadı.
Bak burayı açacağım.
Bence artık savaş yapmayalım.
Dur ben bu sefer seni yendim. Ben Ayas'la savaşacağım.
Evet. Sonra en son Belle. Ben dur pet ayarlayayım şuradan.
Abi.
Şuradan güçlü pet ayarlayalım.
Ya yok oyunu ben almak istemiyorum ya ağlayacağım.
Arkadaşlar şunları, şunları hemen binek yapıyoruz. Üç tane mavi kirpi. Sonra Toprak mavi kirpimin gidecek mi zannedecek?
Ayaz sen de ben niye seni hiç seçmedim?
Ama gidiyor.
Bak şey Ayaz.
Merak etmeyin.
Bir beni dinle.
Arkadaşlar şu an savaşıyorlar. Duyuyorsunuz.
Ayaz dinliyor musun beni?
Hadi.
Ayaz seninkine tek attım. Ayaz seninkine tek attım.
Bu arada
Ayaz ben sana neden olduğunu... Ben sana neden olduğunu söyleyeyim mi? Ayaz neden olduğunu söyleyeyim mi? Ayaz.
Tamam, ben
Ayaz bir beni dinle. Ayaz Beni.
Arkadaşlar herkes beni dinlesin. Şöyle bir beş dakika yani videoyu kapıyoruz. Sonra yeniden devamı gelecek. Eğer başka pet savaşı videoları istiyorsanız like atın.
Biz biraz
Bay bay.